Evet sevgili seyirciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet. Şimdi bugün e, Mikautadze Galatasaray'a geliyor mu? E, dostlar, son haberlere göre çıkan haberlerle e, bununla ilgili sizlere açıklama yapacağım. Yani şöyle bir duyuruları, yani öğrenmiş olduğumuz bu zamana kadarki bilgiye göre sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdi şöyle, Galatasaray transfer çalışmaları biliyorsunuz hız kesmeden devam ediyor. Sarı kırmızılı takım gündemdeki son, son isim ise e, Lyon'da forma giyen Georges Mikautadze oldu. Yani Galatasaray mı e, yani bu transfer için gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini merak ediyor Galatasaray taraftarı. Yani bu tabii kadrosunu güçlendirmek adına transfer çalışmaları sürüyor. Son olarak Lyon forması giyen Mikautadze ve Cif Orban için girişimlere başlandı. Ya bu transfer iddialar futbol severlere heyecan yaratıyor. Tabii e, Galatasaray Lyon yaptığı resmi tekliflerle birlikte hem kulüp taraftarıyla hem de oyuncuların e, temsilcileriyle masaya oturdu. Lyon iki oyuncunun transferi için anlaşma sağlaması şart koştuğunu belirtiyor. E, transfer görüşmelerinin sonucunda kısa süre içinde netleşmesi bekleniyor. E, yani Mikautadze tabii gelirse Galatasaray için gayet de çok süper bir e, başarı olur. Hem ilerleyen zamanlarda yatırım da olur. Biliyorsunuz yirmi dört yaşında kendisi. Bayağı da bir e, genç bir futbolcu. Yaptığı işlerde gerçekten baktığınız zaman çok çok e, güzel işlere imza atıyor. E, şöyle devam edelim. E, sarı kırmızılı e, yani forvet gücüyle Mikautadze'yi aldığında biliyorsunuz ikili olarak Osimhen'le e, Icardi sakat olduğu için, sezonu kapattığı için Mikautadze ile orayı kapatmak istiyor. E, yani transfer marketteki verilere göre on sekiz milyon euro piyasa değeri bulunan Mikautadze iki bin yirmi dört Gürcistan formasıyla gösterdiği performansla da gerçekten adıyla söz, söz ettirmişti biliyorsunuz dostlar. Ee, yani on sekiz buçuk milyon euro bonservis bedeli var şu an. Ee, yani Gürcü futbolcu Lyon formasıyla çıktığı yirmi bir karşılaşmada yedi gol bir asistlik performans sergiledi. Ee, yani gerçekten de bence e, Türkiye Ligi'nde, Süper Ligi'nde Mikautadze'nin gerçekten de güzel başarılara imza atacağını inanıyorum. Galatasaray biliyorsunuz gelen futbolcular daha da çok azimle, daha da böyle paylaşarak, daha da güçlü bir şekilde e, oynuyorlar e, ve skora etki etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi Galatasaray'da U E F A'da biliyorsunuz böyle çok e, finale kadar gitmeyi düşünüyor. E, şimdi bu E, biliyorsunuz e, listeyi vermişti Avrupa Ligi'ne. Şimdi bu listede üç tane daha ekstra futbolcu verebilecek bildiğim kadarıyla. Bunların tabi birisi Szalai, biliyorsunuz kadroda yok, yoktu Avrupa kadrosunda. Szalai'yi e, verecekler ve bunun dışında da iki tane futbolcu transfer edileceği düşünülüyor. Yani Avrupa yolunda e, başarıya ulaşabilmesi için iki tane futbolcuyla e, anlaşma sağlayacağını düşünüyoruz bizler de. Ya bunlar biliyorsunuz Dybala, Mikautadze, Skriniar, e, bu tarz isimler Galatasaray için e, şu an için yani konuşulan transfer sürecindeki olan kişiler. E, Mikautadze de e, gelecek mi gelmeyecek mi? İlerleyen zamanlarda e, bunu da göreceğiz. Tabii Türkiye futboluna da gerçekten e, güzel e, maç seyri getireceğini düşünüyorum Mikautadze'nin. Umarım gelir. Galatasaraylılar için de güzel bir sürpriz olur. Yani güzel olur. Avrupa yolunda da finale kadar ilerler. Evet dostlar, son durum kısaca böyle açıklamak istedim ben size. Hani bildiğim haberler doğrultusunda. Lütfen bizlere destek olmak için yayınımıza beğeni atmayı e, ve yorumlarda da bununla ilgili e, bizlerle paylaşım yapmayı unutmayınız. Abone olursanız da çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bu arada e, bir dahaki videomuzda da bugünkü iddia yorumlarıyla alakalı bir video çekmeyi düşünüyoruz. O videoda da bekliyoruz sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.